Niyette ihlas. Niyeti halis kılmak, iyi niyetli olmak için kalbi arındırmak, zihni durutmak lazımdır. Mezbelelikte gül yetişmez, yetişse bile kokusu güzel olmaz. Gül görünümlü olsa da kötü kokulu güle gül denilmez. Aklı selim sahipleri onun görünüşüne aldırmaz. Çeşit çeşit kötülükler de mülevves olmuş bir kalpte de iyi niyet hayat bulamaz. Taş gibi katılaşmış bir gönülde merhamet duygusu yeşermez. En nadide tohumları kayaların üzerine saçsanız, sonra ab hayat ile sulasanız bu tohumlar neşr-ü nema bulabilir mi? Elbette hayır. Allahu Teala murad ederse başka. Çocuklar gibi saf kalpli olmak gerek. Onlar annelerinin sütünden başkasına iltifat etmezler. Annelerinden başkalarına rağbet etmezler. Bir Müslüman da Allahu Teala'dan başkasına rağbet etmemeli. Onun ihsanından başkasına iltifat etmemeli. Yanında altın ile toprak bir olmalı. Hatta toprağın altından daha kıymetli olduğunun farkına varmalıdır. Kalbimizi böylesine saflaştırmadıkça, masivadan arındırmadıkça halis niyet sahibi olamaz, Rabbimize yol bulamayız. Niyetimizi halis kılmak için gözümüze ve kalbimize sahip olmalıyız. Gözü ve gönlü kayanın İslami hayatı da kayar. Gözümüzü, gönlümüzü haramlara, Allah yolundan sırat-ı müstakimden başka yollara kaydırmayalım. Gözümüz ve gönlümüz bir kere kaymaya görsün. Onları zapt etmek çok zordur. Buzlu bir yolda arabanızı kaydırdığınızı düşününüz. Direksiyonun elinizde olmasının ne faydası olur ki? Artık araba size değil, siz arabaya tabi olursunuz. Nerede duracak, nereye çarpacak, nereye yuvarlanacak bilemezsiniz. Çünkü arabaya olan hakimiyetinizi kaybettiniz. Göz ve gönlün kayması da böyledir ve hatta daha tehlikeli ve daha korkunçtur. Bizler İslam ümmeti böyle bir durumda karşı karşıyayız. Gözümüz ve gönlümüz kokuşmuş, aşağılık, vahşi batıya kaydı. Öyle bir kayış ki sürekli sadmelerle sarsılıyoruz. Felaket üzerine felaket yaşıyoruz. Horlanıyoruz, insan yerine konulmuyoruz. O duvardan bu duvara tosluyoruz. İliklerimize kadar sömürülüyoruz. Bütün değerlerimizden soyutlanıyoruz. Bütün bunlara rağmen hala felaketin farkında değiliz. Sanki bütün duyu organlarımız felç olmuş ya da afyon yutturulmuş bir bağımlı haline getirilmişiz. Çeşit çeşit korkularla kabuğumuza çekilmiş, neme lazımcı, yüreksiz bir toplum olmuşuz.
Bu yüreksizliğimizden dolayı bir harami karşısındaki korkak bezirgana dönmüşüz. Harami bezirganın bütün mallarına el koymuş. Ceketini almış, pantolonunu almış, gömleğini almış. Bakmış ki bezirganda hiçbir tepki yok, karşısında tir tir titriyor, sonunda iç çamaşırlarını dahi almış. Çıkıp gitmiş. Bezirgan dağ başında çırılçıplak ortada kalmış. Gözümüz ve gönlümüzün İslam'dan kokuşmuş vahşi batıya kaydığı, niyetimizin bozulduğu günden beridir. Batılı ve içimizdeki batıcı haramiler bütün manevi değerlerimizi teker teker soymaya ve bizi o korkak bezirgan gibi çırılçıplak bırakmaya azmettiler ve kısmen de muvaffak oldular. Bu yüreksizliğe, bu korkaklığa, bu neme lazımcılığa devam eder, imanımız ve niyetimizi yeniden tasih etmez, silkinip dirilmez isek, Allah korusun halimiz çok daha kötü olur. Ölüm Allah'ın emri, rızık Allah'tan. Sakın ola kimse etme suizan, niyetini halis kıl, Rabbine yönel, gözün gönlün kaymasın, ey sevgili can. Silkinip dirilmeye eylesek niyet, nefsani arzulara çekerek bir set, yüreklenip korkuları yenerek, Allah'tan gayriye etmeyiz minnet. Gelin dostlar Rabbimize dönelim, niyet hayır, sonuç hayır bilelim. Yaban elden mesken tutup durulmaz, yolumuzda iman ile ölelim. Geliniz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği şu kıssayı beraberce okuyalım da halis niyetin ne kadar mühim olduğunu bir daha görelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Sizden evvelkilerden bir adam vardı. 99 kişiyi öldürmüştü. Dünya ehlinin en bilgin kimsesini sordu. Kendisine bir rahip gösterildi. Rahibe vardı ve 99 kişi öldürdüğünü, kendisi için tevbe etmenin imkanı olup olmadığını sordu. Rahip, yoktur dedi. Onu da öldürüp öldürdüğü kişileri 100'e tamamladı. Sonra dünya ehlinin en aliminin kim olduğunu sual etti. Bir alime gönderildi. Ona kendisinin 100 adam öldürdüğünü ve kendisi için tevbenin kabul edilip edilemeyeceğini sordu. O alim kişi, evet, onunla, Allah'la tevbe arasına kim girebilir? Falan yere git. Orada Allah'a ibadet eden bir takım kimseler vardır. Onlarla beraber sen de ibadet et. Yurduna dönme. Zira orası fena bir yerdir, dedi. O kimse derhal yola çıktı ve yarı yola vardığında ona ölüm yetişti.
Onun hakkında rahmet ve azap melekleri münakaşa ettiler. Rahmet melekleri, bu adam tevbekar olarak kalben Allah'a yönelerek geldi dediler. Azap melekleri ise, o hiçbir hayır işlemedi dediler. Onlara insan suretinde bir melek geldi. Onu aralarında hakem yaptılar. O, iki yer arasındaki mesafeyi ölçünüz. Hangi tarafa daha yakın ise o oranındır dedi. Melekler iki mesafeyi de ölçtüler. Gitmek istediği yere daha yakın buldular da onu rahmet melekleri alıp götürdü. Aziz kardeşim, şu niyet güzelliğine ve bu niyetin sonundaki güzelliğe bir bakalım. 100 kişinin katili bir insan samimi olarak tevbe etmeye niyetleniyor ve bu niyetini gerçekleştirerek tavsiye üzerine kötülerin ve kötülüklerin hakim olduğu yurdunu terk edip iyilerin yaşadığı yere hicret etmek üzere yola çıkıyor. Yolda ölüm gelip çatıyor. Ama ne güzel bir ölüm. İyilerin yurduna yetişemiyor ama o güzel niyeti, o samimi tevbesi sebebiyle Allahu Teala onu bağışlıyor ve rahmet melekleri alıp götürüyor. Bilmeliyiz ki Müslüman için en güzel belde Müslümanca yaşayabildiği yerdir. Onun için peygamberlerin, salih ve muttakilerin hayatında hep hicret ola gelmiştir. Onlar ya ilim, ya tebliğ ya da yaşadığı beldede İslam'ı yaşama imkanı bulamadıkları için doğup büyüdükleri yurtlarını terk edip başka beldelere hicret etmişlerdir. Hicret bir kaçış değil, bilakis bir duruş, bütün kötülere, kötülüklere karşı bir meydan okuyuştur. Bir yüreklilik, bir yiğitliktir. Kötülüklerden, kötülerden iyiliklere, iyilere göç etmektir. Efendimiz, canımız, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o destansı hicretini ve bu hicretin destani sonuçlarını teemmül edelim, tefekkür edelim. Bir taraftan iyi niyetlerin güzelliklerini düşünürken, kendimiz için hisse almaya, ders çıkarmaya çalışırken, diğer taraftan da kötü niyetlerin ya da başlangıçta samimiyken ya da öyle gözükürken niyetini bozanların nasıl bozulduklarını, nefsin, şeytanın, kötü kişilerin nasıl oyuncağı haline geldiklerini de düşünüp tefekkür etmeli, ibret almalıyız. Niyet bozukluğunun en çarpıcı örneklerinden biri peygamberlik iddiasında bulunan Müseylimetül Kezzap'tır. O Beni Hanife kabilesinin reisiydi. Kabilesiyle gelip Müslüman olduktan sonra niyetini bozdu, işi azıttı ve nihayet peygamber olduğu iddiasında bulundu. Hatta Peygamber Efendimiz'e elçiler göndererek kendisinin de peygamber olduğunu kabul etmesini ve dünyayı ikiye ayırarak bir kısmını kendisinin, bir kısmını da peygamberimizin idare etmesini teklif edecek kadar küstahlaştı. Nihayet meşhur Yemame Savaşı'nda katledilerek kötü niyetini, irtidat ve şenaatinin karşılığını gördü.
Öbür alemde ise cehennem ateşi ve sürekli azap. Allahümme mahfazna. Bir Müslüman, kamil bir iman, halis bir niyet, salih bir amel, çok iyi insani ilişkiler, güzel bir ahlak ile mücehhez olmadıkça toplumu silkeleyip sarsacak, heyecanlandırıp davaya katacak, köküne, aslına bağlı kalarak aleme dal budak salacak, yürekli, yürekli olduğu kadar mütevazı, mütevazı olduğu kadar vakur, ucbe düşmeden kendine güvenen, sevdalı, sancılı bir Allah eri, bir İslam eri olma yolunda başarılı olamaz. Bu hususlarda kendimizi Kur'an ve sünnete göre tek kelime ile İslam ahkamına göre tasih etmek ittifakla vaciptir. Bu vacibi yerine getirebilmek için de İslam'ı doğru bir şekilde öğrenmek farzdır. İmam Gazali Mükâşefetul Kulub adlı eserinde şöyle bir kıssadan bahseder. Geçmiş devirlerde yoksul bir kadın vardı. Çoluk çocuğuyla büyük bir sıkıntı içinde yaşıyorlardı. Nihayet bir gün aç kaldılar. Kadın zengin bir kişiye giderek çocukları için yiyecek bir şeyler istedi. Zengin kadına, "Yardım ederim ama önce sen kendini bana teslim etmelisin" der. Kadın bu teklifi reddederek evine döner. Fakat çocuklarının açlığı dayanılamaz boyutlara ulaşır. "Anneciğim, bize yiyecek ver, açlıktan öleceğiz" diye feryat ederler. Kadın çaresiz tekrar zenginin kapısını çalar. Çocuklarının acıklı durumunu anlatır. Zengin, "İstediğimi yapacak mısın?" Kadın çaresizdir. "Peki" der. Zengin bu kötü niyetini gerçekleştirmek isteyince kadının benzi sararır. Titremeye başlar ve zengine "Allah'tan kork" der. Zengin, "Sana ne oluyor da bu kadar titriyorsun? Benzin sarardı." Kadın, "Allah'tan kork. Benim titremem Allah korkusundandır." Bunun üzerine zengin kendi kendine kadının fakir halini, bunca sıkıntıya, yokluğuna rağmen onun Allah korkusunu, diğer taraftan da kendi isyanını, tuğyanını, kötü niyetini teammül eder. Sonunda bu kötü, bu çirkin niyetinden vazgeçip tevbe ederek kadına birçok yiyecek şeyler verip gönderir. Allahu Teala da o kişiyi affeder. Böylece bu kişi kötü niyeti bırakıp iyi niyet sahibi olmanın güzel sonucunu görmüş olur. Biz de nefsimizden kaynaklanan İslam'a zıt kötü niyetlerimizi, kötü amellerimizi terk edip yeniden güzel bir niyetle, sevda ile İslam'a sarılmadıkça bu kötü gidişattan kurtulamayız.